13. sure Rad suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim ra. Bunlar kitabın nazil hakikat ve sünnetullah bilgisinin işaretleridir. O bilgi Rabbinden sana inzal olunan haktır. Ne var ki insanların çoğunluğu iman etmezler. İsmi Allah olan Hu'dur ki semaları, algılanan madde ötesi boyutları, bilinç, yedi nefs mertebelerini gördüğünüz bir şeye dayanaksız yükseltti. Farklı algılama sistemlerine dayalı, farklı boyutlar meydana getirerek oluşturdu. Sonra arş üzerine istiva etti esmasının özelliklerini fiiller aleminde hükümran kıldı. Güneşi, ayı hükmünün açığa çıkması için işlevlendirmiştir. Her biri belli bir ömre sahip olarak işlevine devam eder. Hükmü doğrultusunda her şeyi oluşturur, yönlendirir. Tüm detaylarıyla var eder. Rabbinizin likasına, hakikatinizdeki Rabbinizin esmasının açığa çıkışının farkındalığına yakın sahibi olmanız için. Hu, ki arzı yaydı, madde yapıyı, bedeni, kendisindekileri oluşturacak kapasiteyle meydana getirdi. Konu dünyanın yuvarlaklığı değil, yeryüzü ve aynı zamanda bedenin yani madde boyutunun kapasitesidir. Onda sabit dağlar, bedenin organları ve nehirler, bilinçleri besleyen sürekli bilgi akışı, sinir sistemi oluşturdu. Her semerattan, üretilmişten, onların eşi olan ikizini, bilimin madde ve ötesi olan yapısını oluşturdu. Geceyi gündüze, cehalet kanallığını ilmiyle aydınlığa, hakikatin seyredildiği yaşama dönüştürür. Gerçek ki bunlarda tefekkür eden bir topluluk için nice işaretler vardır. Arzda, yeryüzünde, bedende, birbirine yaslanmış komşu kıtalar veya organlar, üzümden bahçeler, ekinler ve çatallı ve çatalsız hurmalıklar vardır. Hepsi Bima-i Vahid ile tek bir ilimin kendilerinde açığa çıkmasıyla sulanır, yani beslenir, hayatiyetini devam ettirir. Yemişlerinde ürettikleri itibarıyla onların bazısını bazısına üstün tutarız. İşte bunda aklını değerlendiren bir topluluk için elbette nice işaretler vardır. Eğer kavrayamadığından dolayı şaşıyorsan, bu işaretlerimize asıl şaşılacak olan onların şu sözüdür. Biz toprak olduktan sonra halkı cedidde mi olacağız? Yeni bir yaratılmayla yaşama devam mı edeceğiz? İşte bunlar Rablerinin hakikatleri olduğu bilgisini inkar edenlerdir. Allah esması hakikatleri olduğu için sonsuza dek ölümsüz yaşayacaklarını kavrayamayanlardır. Boyunlarında bu kağlar, halkalar, karınlarındaki ikinci beynin oluşturduğu madde bedenden ibaret olma düşüncesinin esirleri olanlar da bunlardır. Bunlar ateş, yanma ehlidir. Onlar orada sonsuz yaşarlar senden iyilik beklemek yerine bir an önce belalarını isterler. Oysa onlardan önce ders almaları gereken nice geçmiş topluluklar cezalandırıldılar. Muhakkak ki senin Rabbin zulümlerine rağmen insanlara mağfiret sahibidir. Muhakkak ki senin Rabbin şedidül ikaptır. İşlenen suçun sonucunu en şiddetli şekilde yaşatandır. O hakikat bilgisini inkar edenler, ona Rabbinden bir mucize inzal edilmeliydi ya derler. Sen ancak bir uyarıcısın. Her toplumun bir hadiyi, hakikati göstereni vardır. Allah her dışının neye hamile olduğunu, rahimlerin neyi noksanlaştıracağını, ve neyi ziyade edeceğini bilir. Onun indinde her şey kendi yaratılış amacına göre kapasitesi iledir. Algılanamayan ve algılananın alimidir, kebirdir. Sonsuz manalar büyüklüğü sahibi mütealidir. Yüceliği her şeyi ihata eder. Sizden düşüncesini içinde saklayan da, açıkça konuşan da, gecenin zifiri karanlığındaki ile gündüzün aydınlığındaki de aynıdır ona. Onun tüm açığa çıkardıklarını, önünden arkasından Allah hükmüyle muhafaza eden, kaydeden kesintisiz izleyici sistemi, kuvveleri, melekleri vardır.'' Muhakkak ki Allah bir toplumun yaşam biçimini, onlar kendi nefslerini, anlayışlarını, değer yargılarını değiştirmedikçe değiştirmez. Allah bir topluma bir felaketi irade etti mi, artık onun geri çevrilmesi yoktur. Onlar için ondan başka yardım edici dost yoktur. Hu ki size korku ve umut olarak şimşeği, beyninizde bir an parlayan bir fikri gösteren, ilim ve marifet ile yüklü bulutları inşa eden, size korku ve ümit diye başlayan bu ve sonraki ayetler, benzetme yoluyla insandaki çeşitli halleri anlatmasına rağmen, birçokları tarafından gerçekten göksel olaylar olarak anlaşılmıştır. Rad gök gürültüsü, insanı kamilin düşünsel boyutta keşfettikleri, Salsali Ceres, Abdülkerim Cili, insanı kamil, onun hamdı olarak tesbih eder. Melekler, kainatta insanda mevcut kuvveler ise, onun hükümranlığı altında tesbih eder, kulluklarını yerine getirir. Onlar Allah hakkında benlikten kaynaklanan fikirle mücadele edip dururlarken, o yıldırımları hakikati bilgisinin çarpmasını irsal eder de onlarla dilediğine bunu yaşatır. O şedidül mihaldir. Şiddetle uygulanan sünnetullah sistemi vardır. Değiştirilmesi, müdahale edilmesi mümkün olmayan. Hak davet huyadır. Yönelip yardım istedikleri onun dunundakilerden onlara hiçbir şekilde cevap gelmez. Çünkü asla var olmadılar. Onların durumu ancak su içmek isteyip de yalnızca suya elini açanın hali gibidir. Çeşme olmadığından o su ona ulaşacak değildir. Hakikat bilgisini inkar edenlerin duası ancak sapkınlık ve boşadır. Semalar ve arzda, madde ötesi ve madde kim varsa, hakiki mutlak varlık Allah isması, gölgeleri de, isimsel varlıkları, isteyerek yahut zorunlu olarak sabah ve akşam Allah'a secde ederler. Hakikatleri olan Allah hükmüne mutlak teslimiyet halindedirler de ki semalar ve arzın rabb'i kim de ki allah de ki onun dûnunda kendi nefslerine bir fayda veya zararı olmayan veliler mi edindiniz de ki kör ile gören eşit olur mu yahut karanlıklar ile nur eşit olur mu yoksa allaha onun yarattığı gibi yaratan yaratma sistemi Onunkine benzeyen ortaklar mı düşünüyorlar? De ki, Allah'tır, her şeyin yaratanıdır. Hu, vahiddir, kahardır. Semadan bir su, esma özellikleri inzal etti de vadiler, esma bileşimi olan birimsel yapılar, kendi bir kaderlerince, terkibiyetlerindeki kuvvelerin miktarlarınca, sel olup düşünsel yaşamları aktı. O sel üste çıkan köpüğü, maddesel hayatı yüklenmiş taşır. Bir süs veya bir zinet arzulayarak, ateşte yakıp erittiklerinden olan da bunun misli bir köpüktür. Köpük gereksiz fazlalık olarak atılır gider. İşte Allah, hak ile batılı böylece misallendirir. Fakat insanlara faydalı olan şeye gelince, işte o arzına kalır. İşte Allah böyle misalleri verir. Rablerine icabet edenlere, hakikatlerine yönelenlere, hüsna, cennet, varlıklarındaki esma kuvvelerinin açığa çıkış güzelliklerini yaşamak vardır. Ona icabet etmeyenlere gelince, eğer ki arzakilerin tamamı ve onunla beraber bir misli daha onların olsa, elbette bir onu fidye verirlerdi. Yaşayacakları mahrumiyet azabından kurtulmak için. İşte yaşam muhasebesi sonucunun en kötüsü onlar içindir. Onların barınakları cehennemdir ne kötü yataktır o. Rabbinden sana inzal olunan haktır. Gerçeğini gören kişi, buna kör olan kişi gibi midir? Yalnızca derin düşünebilen akıl sahipleri bunu idrak edebilirler. Onlar, hakikate erenler, Allah ahitlerine uyarlar. Allah'ın varlıklarında açığa çıkardığı, hakikat bilgisinin gereğini yaşarlar. Misaklarını, yani yaratılış, fıtriyetlerini bozmazlar. Onlar, Allah'ın birleştirilmesini emrettiği şeyi birleştirirler. Oluşmuş benlikle, orijin benliğin birleşmesiyle oluşan yaşam boyutu. Rablerinden esma özelliklerinin muhteşem sonsuzluğundan haşyet duyarlar. Hesabın kötüsünden, hakkını vermemenin sonuçlarından korkarlar. Yine onlar, Rablerinin veçini, cennet yaşamı olan Rabbani kuvvelerin açığa çıkışı yaşamını arzulayarak sabrettiler mevcut şartlarına. Salatı ikam ettiler, ve kendilerinde açığa çıkardığımız yaşam gıdasından gizli ve açık olarak bağışta bulundular. Yaptıkları yanlışları, arkasından yapacakları güzel fiillerle yok ederler. İşte onlarındır geleceğin vatanı. Geleceğin yurdu, ad cennetleridir. Hakikatlerindeki esma kuvveleriyle bilinçli olarak yaşama mertebesi, ana babalarından, eşlerinden ve zürriyetlerinden salaha erenler, düzelip uyumlu halde yaşayanlarla birlikte aynı hakikati yaşayarak oraya girerler. Melekler de her kapıdan onların üzerine girerler. O boyutun yaşamı için gerekli kuvveler de her kanaldan kendilerinde açığa çıkar. Selamun aleyküm. Selam ismiyle işaret edilen kuvvesi sizde açığa çıksın. Sabretmenizin sonucu. Son vatan ne güzel. Vatan sevgisi imandandır hadisinde işaret edilen vatan budur. Misaklarına rağmen, yaratılışlarındaki mutlak teslimiyet fıtratına rağmen, sonradan Allah ahdini şartlandırılmaları ya da bilgileri yanlış değerlendirmeleri yüzünden bozanlar, Allah'ın şirk anlayışının kaldırılarak birleştirilmesini, vusulünü, emrettiği şeyi kesip koparanlar, oluşmuş benliğin orijin benden ayrı bir yapı olduğunu kabul edenler ve arzda bedeni amacına uygun kullanmayarak karındaki beynin esiri olarak ifsat yapanlara gelince, işte Allah'tan uzaklaştırılmışlık, hakikatlerine bahşedilmiş, esma kuvvelerinden uzak düşmek onlar içindir. Vatanın kötüsü de onlaradır. Allah, dilediğine yaşam gıdasını bollaştırır. Dilediğininkini de daraltır. Onlar dünyalıklarıyla ferahlayıp şımardılar. Oysa gelecek sürecine göre dünya hayatı sadece geçici avuntudur. O hakikat bilgisini inkar edenler, ona Rabbinden bir mucize inzal edilseydi ya derler. De ki, muhakkak ki Allah dilediğini saptırır, kendisine dönüp yönelerini de hakikate erdirir. Onlar ki iman etmişlerdir ve şuurları Allah'ı hakikatlerinde olarak hatırlayıp hissetmenin tatminini yaşar. Kesinlikle biline ki şuurlar bi zikrillah Allah'ı esmasının işaret ettiği anlamlar doğrultusunda hakikatinde hatırlayıp hissetmekle mutmain olur. İman edip imanın gereğini yaşayanlar var ya, onlara tuba cennet ağacı ve hakikatlerindekini yaşamanın güzellikleri vardır. İşte böylece kendinden önce nice toplumlar gelip geçmiş bir topluluk içinde seni açığa çıkardık ki Rahman'ı inkar edenlere sana vahyettiğimizi okuyup bildiresin. De ki Rabbim hu. Tanrı yoktur sadece hu. Tevekkülüm onadır ve metap tövbe dönüş onadır. Eğer ki kendisi okunarak dağların yürütüldüğü yahut arzın parça parça edildiği veya kendisiyle ölülerin konuşturulduğu bir Kur'an olsaydı bu, gene iman etmezlerdi. Hayır, hüküm tümüyle Allah'ındır. İman edenler açıkça bilmediler mi? Eğer Allah dileseydi, elbette insanların hepsini hakikate erdirirdi. Hakikat bilgisini inkar edenlere gelince, kendi eserleri dolayısıyla, kendilerine veya yurtlarının yakınına bir musibet isabet etmekten geri kalmaz. Ta ki Allah vaadi gelinceye kadar. Muhakkak ki Allah vadinden dönmez.'' Andolsun senden önceki Resuller ile de alay edilmiştir. Ben o hakikat bilgisini inkar edenlere mühlet verdim. Sonra onları yakaladım. Yaptıklarının sonucu olarak oluşan azap nasılmış? O her nefsin açığa çıkardığının getirisini oluşturan ken tutup Allah'a ortaklar koştular. De ki, Onları isimlendirin yoksa siz ona arzda bilmediği şeyi mi haber veriyorsunuz yoksa boş laf mı ediyorsunuz Hayır hakikat bilgisini inkar edenlere mekrleri süslendi ve essebilden Allah yolundan alıkondular Allah kimi saptırırsa artık onun için hakikate erdirici yoktur. Onlara dünya yaşamında bir azap vardır. Gelecek yaşam azabı ise elbette daha çilelidir. Onları Allah'tan koruyucu da yoktur. Korunanlara vaad olunan cennetin temsil, misal, benzetme yolu anlatımı şöyledir. Altından nehirler akar. Yemişi de daimdir, gölgesi de. İşte bu takfa sahiplerinin geleceğidir. Hakikat bilgisini inkar edenlerin geleceği ise, o malum ateştir. Kendilerine önceden kitap, hakikat bilgisi verdiklerimiz, sana inzal olunan ile sevinç duyarlar. Onlardan bazıları ise, onun bir kısmını inkar ederler. De ki, ben yalnızca Allah'a kulluk etmekle ve ona şirk koşmamakla hükmolundum. Davetim onadır ve dönüşüm ona. İşte biz onu Arapça bir hüküm olarak inzal ettik. Yemin olsun ki sana gelen ilimden sonra onların kuruntularına tabi olursan, senin Allah'tan ne bir veliyin ne de bir koruyanın olur.'' Andolsun biz senden önce de resuller irsal ettik ve onlara eşler ve zürriyet verdik. Bir resulün Allah'ın izni, bir iznillah dışında delil olarak gelmesi mümkün değildir. Her hükmün oluşması için takdir edilmiş bir süre vardır. Allah dilediğini ortadan kaldırır ve dilediğini de sabit kılar. Onun indindedir ümmül kitap. Ana bilgi. Esma mertebesinin her an nasıl bir şende olacağının ilmi. Onlara vaat ettiğimizin bazısını sana, yaşarken göstersek yahut göremeden seni vefat ettirsek, gene de işlevin değişmez. Sana sadece tebliğ etmek düşer. Yaptıklarının sonucunu yaşatmaksa, bize aittir. Görmediler mi ki biz arzı, yani fiziksel bedeni her taraftan aşındırıyoruz. Ta ki yaşlanır ve ölür, bir başka anlam, arzın global tükenişe gitmesi, kozmik veya iklim şartlarıyla ya da o devirdeki müşriklerin günden güne tükenişi. Bunu Allah hükmeder onun hükmünü takip edici, bozup değiştirici yoktur. O oluşanların sonucuna göre bir sonraki aşamayı anında oluşturandır. Onlardan öncekiler de mekr yani hile tuzak yapmıştı. Mekrin tümü Allah'a aittir. Mekrleriyle sünnetullah'ta mekre uğradılar her nefsin getirisinin ne olduğunu bilir. Hakikati inkar edenler de görecek bakalım, yurdun geleceği kimindir. Hakikat bilgisini inkar edenler, sen mürsel, irsal olunmuş bir Resul değilsin der. De ki, benimle sizin aranızda şahidim olarak Allah, ve bir de indinde hakikat bilgisi ilmi bulunanlar kafidir.